Hepimizin çok yakından tanıdığı, uzun zamandır takip ettiğimiz, ülkemize değer katan bu kıymetli heyete duyarlılık göstererek bugün Esenyurt'a geldikleri için sonsuz ve yürekten arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Ahmet Özer'i tutuklarken ortaya attıkları iddiaların gerçeği yansıtmadığını kendileri de gördüler. Bir gizli tanık icat ettiler. O gizli tanığın da bir sonuç vermediğini görünce başka bir şey yaptılar geçtiğimiz hafta. Ahmet Özer'in 12 yıl boyunca yaptığı telefon konuşmalarının HTS kayıtlarını çıkarttılar ve 12 kişiyi gözaltına aldılar ve 11'ini tutukladılar. Bu tutuklamalarla da Ahmet Özer davasını bir biçimiyle hem uzatmak istiyorlar hem de iddia ettikleri konuların kamuoyu nezdinde kabul görmediğini bildikleri için bu davayı genişleterek, deyimi yerindeyse bu davayı sulandırmak istiyorlar.
Her yer Esenyurt, her yer direniş.
Ve başka bir haksızlık, başka bir hukuksuzluk. Tam 53 gündür Profesör Doktor Ahmet Özer'in iddianamesini hazırlamıyorlar. 53 gündür iddianameyi yazmıyorlar. 53 gündür hiç vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Buradan onlara şunu bir kez daha söylüyoruz. Daha yeni başladık, mücadeleye devam edeceğiz hep birlikte.
Daha başladık, mücadeleye devam.